Ne haber arkadaşlar? Şu an biz Minecraft'ta çok güzel bir şey yaptık şu an.
Arkadaşlar ben de varım. İlk videomuz.
Bakın.
İlk videomuz.
Evet arkadaşlar. Şunu yaptık ya arkadaşlar.
Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın.
Evet. Şurada giysiler. Kanka.
Ha efendim.
Gel lan.
Ha. Bir şey dedim de ne oldu?
Bir şey yapalım.
Ne yapacağız? Benle konuşma, benle konuşma. Git videolarla konuş. Arkadaşlar bu arada video like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Alttan abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Şu an bir tane portal yapacağız ve portala girip efsane bir şeyler yapacağız. Önce Game Mode'a girelim arkadaşlar. Hayatta kalma değil. Şimdi arkadaşlar end portalımız için şey alalım. Çakmak taşı ve çelik.
Bu arada arkadaşlar öbür ikinci videoda Clash Royale çekeceğiz.
Evet.
Clash Royale birinci bölüm.
Evet.
O yüzden hemen bekleyiniz. Bir dahaki videoyu bekleyiniz.
Evet. Şimdi arkadaşlar yanlış yere koydum oğlum.
Beklemek sabır ister.
Zehir okumuz da var. Ne alalım lan başka? Ne alsak lan? Unuttum be. Üf. Şundan mı alalım? Alalım oğlum ya. Üf. Şu an arkadaşlar şey alacağız ama unuttum onu. <laughs> Vallahi unuttum. Yumurta alalım. <laughs> Şey alalım. Portalımızı yapalım arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şuna gir. Hayatta kalma. Hayatta kalma portalı yapıyorum ben.
Hayatta kalma portalini Allah aşkına.
<laughs>
Tamam bu kadar yeter fakat. Tamam portal olmaz herhalde, bilmiyorum.
Ona ne? Canım gitti.
Bir şey olmaz.
Tamam mı? Şunu da yap. Lan. Canım gidecek ama ne olsun.
Ve portala giriş.
Arkadaşlar efsane bir şey olacak.
Evso. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan değil.
Tabletten.
Telefondan.
Ne? Deli.
Tablet. <coughs>
Arkadaşlar. Anneciğim. Şimdi arkadaşlar portala girdik. Nereden gideceğiz?
Bir dakika.
Anne! Anne yanıyorum! Yanıyorum lan! Abi her şeyim gitti. Yeminle her şeyim gitti. Yeminle her şeyim gitti.
Çıksana tepeye.
Oğlum nasıl çıkayım?
Böyle bas. Şuna da bas.
Ha, çıkabiliyoruz.
Sen şey yapabiliyor musun?
Yeniden doğ.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Şunu da aç da arkadaşlar da görsün.
Ya. Sını ya öldük öldük. Öldük.
Lavda yüzmeye şu ağların üstüne atlasaydın.
Anne! Ne olur?
Zırh al. Bak altta zırhlar vardı ya.
Ya arkadaşlar çok üzgünüm vallahi.
Evet. İlk videoda öldüğün için teşekkürlerimizi sunarız.
Vallahi. Vallahi her şeyi alırım. Dur bakalım. Hiçbir şeyim yok, yemin ederim hiçbir şeyim yok. Şunu al. Şunu da al.
Tıklasan yeter ki.
Şunu da al.
Tıkla tıkla.
Şunu da al.
Tıkla geliyor onlar.
Şunu da al. Tamamdır arkadaşlar, her şeyi aldık. Şunları almayayım en iyisi. Şimdi arkadaşlar şunu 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 şunu.
Altın pantolon.
<laughs> Oğlum çok komiksin ha. Ve ay şu an arkadaşlar en portala kendinden gireceğiz. Bir şey olursa valla.
Game mode'dan alırız yani.
Evet.
<laughs> Sıkıntı yok onda.
Vallahi sıkıntı yok. Dur bekleyin arkadaşlar. Dizeceğim. Şunu. Lan. Şunu koysana lan. He, şunu da koy tamam.
Yanlış yere tıkladım. Dur dur dur. Şunu şuradan.
Nasıl çıkacağım?
Bir dakika.
Şöyle çıkıver.
Dur dur. Şunu. Ya gelmiyor ya. Bir dakika bir dursana sen.
Oğlum bırak ya. Öf.
Dur oğlum. Ha, tamam. Tam orada kalsın. Aa, video 5,5 dakika olmuş. 10 dakika 15 dakika sürer yani. Sonra atarız videoyu. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bir tane sorunumuz var. Şeyimiz eksik. Neydi lan?
Ne? Söyle belki bilirim.
Buldum.
Neydi?
Bloklar eksik. Cehennemin.
Havada doğdun. <laughs>
Cehennemin.
Anne. <laughs> Arkadaşlar kırmak istiyorum. Yeter be.
Olmaz kazmayla kır. Ortadan. Oradan kırarsan olmaz ki.
Bekle. Buradan mı?
Hı hı. Veya camını kır.
Aa. Kırayım. Oğlum ne yapıyorsun?
Kazma daha iyi. Kazma daha iyi. Kazma daha iyi.
Kazma mı?
Kazma daha altın.
Ne kazma?
Daha hızlı kırar kazma. Bayağı bir 2 dakika 3 dakika sonra bitiririz.
Bunu kıracağız arkadaşlar. Ondan sonra öbür kürelerini kırmayacağız.
Aa, kiki. Ve gider.
Tamam arkadaşlar, bitti. Ne yapalım, bitti hadi. Çakmak taşı nerede? Yokmuş.
Sabah gecenin üstünden.
Ananı bacı vardı, dur bekle. Arkadaşlar şu anda şey.
Dur videoyu durdur o zaman yani. Ha.
Şimdi arkadaşlar biz videoyu durdurmuştuk.
Evet. Evet. İşimiz çıktı.
Neden? Şu oltayı almak için.
Bir orta bir işimiz daha vardı yani.
Evet. Onu da hallettik.
Şimdi tutabilirsin balık.
Balık.
Balık burada tutulur mu ki? <laughs>
<laughs> Oğlum ben de sanıyorum ha.
Hiçbir yerde havuz yok.
Dur bakalım.
Ben durdum. Sen gidiyorsun.
Şurayı yapamadık arkadaşlar.
Ne yapacaktım ki orayı?
Merdiven de kırıldı. Şurada.
Ben bugün yine geldim. Artık videolarda ben olmayacağım arkadaşlar.
Evet.
Ben yarın gideceğim. Bugün pazar olduğuna göre.
Şu an
Yarın yatılıya gideceğim. Evet. Yanlış duymadınız.
yani okula gidecek arkadaşlar. Şu an
Arkadaşlar ben kanal kurdum ama bir şey indiremedim.
işte çekiyorsun. Şu an arkadaşlar arkadaşımın adı Mert. <laughs> Benim adım da değil mi? <laughs>
Arkadaşlar bir dakika video durduracağız.
Evet. Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
2 dakika sonra videoyu durduracağız arkadaşlar.
Evet. Müzik çalıyor. Şunu kırmak istiyorum. Ama kıramıyorum.
Niye baltayla kırıyorsun?
Kırma.
Kazmayla kır.
Bekle. Daha hızlı kırılıyor.
Taş. Hayır, kazma daha iyi.
Evet. Bak.
Bir de kazmayı dene bakayım bak şimdi. Bak.
Ananı çok iyiymiş lan. Kazma iyiymiş.
Sen elması göreceksin. Çat diye vuruyor.
Yemin et.
Sadece kürek kumlar da falan işe yarıyor. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Evet.
Öbür videomuz görüşürüz. Video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Mutlaka yorumlara bakacağız ve kanala abone olmayı unutmayınız.
Dur. Unutma. Ve bir tane video isteyeceğiz. 909 bin tane like. Abone olmayı da unutmayın.
Hayır, o kadar abone değil arkadaşlar. 10 tane like yeter bize.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar.
Bay bay.